Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eda. Kanalıma, kanalıma, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kuşlarla ilgili bilgi vereceğim ama bu sefer bilgi değil, gerçekten çok güzel bir şey. Ee, siz de sevineceksinizdir. Şimdi arkadaşlar benim kuşları, kuşum Limon e, yavru yaptı. Bunu dün yapmıştı. Ben de bugün çekmek istedim. Gelin göstereyim. Yani göstermeye çalışacağım sizlere. Tabii bir Yeşim beyefendi izin verirse. Göstermek için size bir dakikanızı vereceğim. Bir dakika sonra görüşürüz. İşte burada. Çok küçük arkadaşlar. Lokmalık bile değil. Şimdi onu ben yerine koyayım. İşte arkadaşlarım çok heyecanlıyım. Ben de e, arkadaşlarım internette iki günde bir yumurtluyor diyorlarmış. Ben buna eğer bu doğruysa like, yok doğruysa e, doğruysa şey like, yanlışsa e, abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım ben o zaman bazen de yumurtaya dokunamıyorum. İzin vermiyor yani Yeşim ama ben böyle arkadaşlarım kuş isimleri yapacağım tabii, kuşlar kuş ilk doğduğunda falan kuşlar. Ee, sanırım ikinci yumurta da gelecekmiş gibi geliyor. Ba arkadaşlar ben babaanne olacağım. Çok heyecanlıyım. Anneanne olmak istiyorum ama eh ne yapalım, buna nasipmiş. İnşallah. İnşallah çok güzel yavrular olur. Amin. Neyse. Arkadaşlarım e, isim videosunu da çekeceğim. Ne zaman olur hiç bilemiyorum. E, yani isim videosu derken yani benim, annemin, babamın falan isimlerini yapacağım. Kağıda koyacağım. Hangisinin ismi çıkarsa ilk yavruya o ismi vereceğiz. Yani ben kararsızım çünkü. İnşallah çok fazla yumurta olmaz. Arkadaşlarım eğer on tane yumurta oluyorsa, yani on tane yumurtluyorsa kuş, yani on tane yumurtlama oluyorsa işte oluyorsa beğenmeyi unutmayın. Olmuyorsa da abone olmayı da unutmayın, yine söylüyorum. Arkadaşlarım sizin de kuşunuz varsa ve benim gibi ise beğenmeyi, eğer benim gibi değilse ama kuşunuz varsa abone olmayı işte neyse abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hemen çekmek istedim bunu. Bak. İşimi görüyorsunuz. Görüyorsunuz işte böyle davranıyor. Neyse o zaman arkadaşlarım hepinize bye bye diyorum.
Herkese güle güle. Hepinizi sizi çok seviyorum.